Bir sonraki ve önemli bir veri tipimiz Boolean arkadaşlar. Boolean nedir? Ona bir bakalım. İki tane veri tipi, iki tane değişken oluşturmak istiyorum. A eşittir 5 diyorum. B eşittir 2 diyorum. Ve daha sonra C'miz ise şöyle bir şey yapacağım. Bakın çok farklı bir şey. A büyüktür B diyorum. A'nın B'den büyük olma durumunu C'ye atadım. Ve ekrana C'yi yazdıralım. Ne yazacak? True diyecek. Yani doğru mu yanlış mı? A B'den büyük mü? True dedi. Eğer A B'den küçük deseydim ne olacaktı? False diyecekti. Şimdi biz bunu type diyelim. Yani bu C'nin tipi neymiş? Bu C değişkenin de bir tipi var değil mi? Neymiş? Ekrana yazalım. Class bool dedi. Yani boolean. Boolean arkadaşlar doğruluk yanlışlık durumu içeren bütün ifadelere boolean diyoruz biz. Dolayısıyla burada biz 5 2'den büyük dediğimiz için true şeklinde bir değer döndü. True veya false şeklinde değer döndüren durumlara biz boolean diyoruz. Şimdi biz bunu print C diye ekranımıza yazdıralım. Ve burada 5, 2 mesela A B'den büyüktür diyebiliriz. A C'den küçüktür diyebiliriz. Veya A B'ye eşittir diyebiliriz. Eşittir derken iki tane eşit kullandım. Neden kullandım? Çünkü buradaki eşittirle buradaki eşittirin karışmaması lazım. Buradaki atama operatörü olan eşittir. Eğer yani bu C eşittir A dersem C'yi A'ya ata gibi bir anlama geliyor. O yüzden burada iki tane kullanıyorum ki A'nın B'ye eşit olma durumunu sorguluyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak? False diyecek. Çünkü 5 2'ye eşit değil. Ama şöyle bir şey yaparsam ben A eksi B eşit eşit 3 dersem, A'dan B'yi çıkarınca 3 çıkar dersem bu doğru mu? Doğru diyecek. Bakın bu boolean konusu neden önemli? Şu an belki gereksiz geliyor olabilir. If konusunu işlediğimizde, yani koşullu ifadeleri işlediğimizde bunun ne kadar önemli olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde eşit eşiti kullanabiliyoruz. Mesela toplamını alalım. A artı B diyelim. Eşit eşit 3 diyelim. Doğru mu diyecek? False dedi. Veya A bölü B diyelim. A'yı B'ye bölünce kaç çıkar? 5'i 2'ye bölünce 2.5 çıkar değil mi? Çalıştıralım, true dedi. Bu şekilde işlemleri yapabiliyoruz. Bunları kullanıcıdan alarak yapmayı deneyelim. A eşittir input bir sayı giriniz. B eşittir input bir sayı daha giriniz. Sonra diyelim ki bakın bir sayı daha isteyeceğim kullanıcıdan. Şu an bir oyun yapacağız. Girdiğiniz bu sayıların toplamını giriniz. Önce kullanıcı kendisi bir toplamlarını girsin. Bakalım doğru bilecek mi bilmeyecek mi? Biz bunu göreceğiz. Print diyelim. Şuraya, buraya şunu yazalım.
C eşit eşit A artı B. Yani C'nin A artı B'ye eşit olma durumunu ekrana yazdırsın. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz 5. Bir sayı daha giriniz 3. Girdiğiniz bu sayıların toplamını giriniz 8. False dedi. Yanlış verdi. <laughs> Neden yanlış verdi? Çünkü bunlar string tipinde arkadaşlar. Biz bunları integer olarak almamız gerekiyor. Hepsini tek tek. Veri dönüşümlerini yeni görmüştük. Int diyorum. Int diyorum. Buna da int diyorum. Şimdi programımız düzgün bir şekilde çalışacak. Çalıştırıyorum. Bir sayı giriniz 5. Bir sayı daha giriniz 3. Girdiğiniz bu sayıların toplamını giriniz. 8 diyorum. True dedi bu sefer arkadaşlar. C'nin A artı B'ye eşit olma durumu true şeklinde verdi. Yanlış girelim. Bir sayı giriniz 4. Bir sayı giriniz 2. Toplamı 6 olması lazım. Ben 5 diyorum. False şeklinde verdi. Peki şimdi biz bu doğruluk yanlışlık durumunu sadece matematiksel işlemlerde mi yapabiliriz? Hayır, her şeyde kullanabiliriz. Örneğin len diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz? Stringlerde kullanılıyor. A eşittir diyorum. Ns diyorum. Ns diye bir string tanımladım. Daha sonra ekrana print len a dersem len fonksiyonunu çalıştırıyor a üzerinde. Bu length'ten geliyor. Yani uzunluk. A'nın uzunluğunu veriyor. Kaç karakterden oluştuğunu. Ekrana yazdıralım, 4 dedi. 1, 2, 3, 4 tane karakterden oluşuyor. Boşluklar, virgüller hepsi dahil arkadaşlar buna. Şimdi bunun mesela uzunluğunun 4'e eşit olup olmama durumuna bakalım. Len a eşit eşit 4 diyelim. Çalıştıralım. True dedi. 5 diyelim. False dedi. Gördüğünüz gibi her türlü şeyin doğruluk yanlışlık durumunu bu şekilde Boolean veri tipiyle belirtebiliyoruz arkadaşlar.